Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugünkü videomuzda Brawl Stars mücadelesi oynayacağız. Bitirmeye çalışacağız. Şimdi girelim. Harita neymiş? Bu. Şimdi karakter mi seçiyorduk ya? Bence öyleydi. Ben burada Squeak seçerim. Benim bildiğim böyle. Bir bakak, öyleydi bence de aynen. Biraz değil. Ben şey hani şey de oluyor ya, neydi o adı? Unuttum ya. Heh. Mega Kumbara'da da böyle seç şimdi seçilmiyor sonra seçiliyor ya. Üçü kırıtan o şeydi. Attırmam attırmam. Cender attırdım ben. Nasıl yaptım? Aga elim bir şey olmuyor. Al al dayı, biz intikam alırız. Attım sana, attım. O öldür. Az kaldı canı. At! Abi gidin ya. Üf. At gene huri. Attasi bahta susi. El dibin el kurisi. Benim kocam makas atar derken attı. Aga ben mücadeleyi bitiremem ya. Çok zor be. Ben kaybedemem. Ben kazanamam. Çok zor. Bir de Brawl Stars kulübümü göstereyim. Çok az kişi var. Lütfen gelin, beş bin kupa az yaptım. Benim herkes gelsin. Belki sonra yükseltebilirim. Bu, buradan bakın, lütfen gelin ama. Gelene kıdemli üye hediyemizdir. Evet. İlk geldiği için Emir Kaan Pro'yu tabii başkan yardımcısı yaptık. Ben sözümü tutarım abi. Bu kadar. Şimdi Squeak çok kötü oldu burada. Ben burada var ya Dynamite'la var ya adamları üç tur çeviririm, beşinci de alırım. İzleyin. Ee, bir de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like atarsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Şöyle zıplayın çekirge, zıplayın çekirge, hele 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 çekirge. Boom. Boom. Şu boom olayı çok güzel. Sigma sigma a bot. Bot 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 bot. Abi bot değilsin abi. Boom. Abi. Ben attık, gol attık, helal olsun. Benim elim ısınmamış. İki gündür maça girmiyorum kulübe adam toplayacağım diye abi. İki gündür maça girmiyorum. Oyuna giriyorum, maç girmiyorum yani. Hiç maç atmıyorum. Kulübe adam toplamak için hadi lütfen arkadaşlar siz de gelin bana destek verin abi.
Bu işler tek olacak gibi değil. Zormuş. Ben kolay zannediyordum. Asla her şey, kimse hiçbir şeyi kolay zannetmez ve gol yedik. Çok güzel bir gol. Bakalım ya nasıl yemişiz. Lan! Aynen yemedik. Şöyle. Her yeri yıktı lan. Tamam o dondu. Tak tak tak. Na, dam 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 dam. Destekleriniz için teşekkür ederim. Baya bir abonemiz artmış. Öl lan. Gel buraya. Şöyle. Oo, helal olsun gol. Helal olsun. Bir zafer ödülü, bir star hediyesi. Şimdi iki tane verecek bana. Ha, hiçbir şey vermiyor ya. İki üç bir şey alsanız. Barley mi alsam? Yok, ben riske girmem. El Primo alsaydım keşke. Primo. El Primo soyarma hu hu. Darıbattana. İlbet. Bende küflü de var. Küflüyü mü seçsem? Bence bu güzel. Çok kişi de yok çünkü bence. Ben bildiğime göre küflü daha çok var. Hani bir ara indirime girmişti ya. Y, y, o bir sürü pahalıyla olan çok ucuza gelmişti bence. Aga! Tamam ben şuraya koyarım bombamı, zıplarım. Aga! Of! Allahu Ekber. Görmedim lan onunkini. Hemen hemen hemen. Dynamike bir zıplar, iki zıplar, üç. Bu koç Dynamike olduğu için bu kadar iyi oynuyor. Yoksa benden kaçamaz. Gol çıkarttım. Kaleci Muslera sakatlandı. Takatlandı, takatlandı. Abi bunun hiperi nereden kaldı? Abi Ezu Kuzi diye. Suri abi emek kur in Suri abi Suri Suri. Boom. E kudur kudur kudur. E e kudur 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 kudur. Kudur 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 kudur. Kudur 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 kudur. Lan abi adam B M W üç attı. B M W üç attı. Uf, Ronaldo'yum be. Bibi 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 bibi. Hala bibi de bibi bibi. Hala hala bibi bibi bibi. Hala bibi de bibi de bibi. Bombamı atacaktım ya. Ben burada Primo oynayayım ya da Bibi. Hiç uzun zamandır Bibi oynamadım ya. Primo'yu dün daha biraz kastım da. Primo gelelim. Primo.
Hemen. Bunu Ozan kardeşim izliyorsa Brawl Stars'a geri dalga geçeceğim, haberin olsun. Yeni hesap açmış diyor, dalga geçersin, ondan girmiyorum. Ben dalga geçer miyim kankamla lan? Böyle adamlar var mı lan? Of. Kulübüme gelin bak, en önemlisi onu unutmayın bak. Çok önemli. Gelin. Ben iki gündür adam topluyorum, zar zor beş kişi topladım ya. Uf, bir de trick shot atıyor ya. Baba kurban. Sustum baba. Susmamı istiyorsan ben susarım. Kuş oldum uçtum gök. Allahu Ekber. Ultimi harcamak istemedim çünkü centilmenler hayvan gibi atlamaz. Ölse bile atlamaz şu böyle yumruk. Bu niye efektli değil? Böyle efektli olsa yumruk yumruk atsa böyle çok havalı olmaz mı? Çok havalı. Abi abi ben kurban abi takuzu sünnet biri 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 biri. Hala dıgı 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 lık lık lık. Dın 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 dın. Bak sen ne cüretle şelime ellersin lan. Ya bu niye donduruyor abi? Hala dıgı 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 tum tum tum. Ben her yere paramparça attım. Allah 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 Allah. Attım ki attım ki. Hala dıgı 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 dıgı. Dın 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 dın. Ben tam karakterim. Wow wow. Wow. İki kişi, üç kişiye bir dağılıyorum. Ay şık ne lan? Adaletin baba dünya. Neler ben bu video öncelerden böyle şeyli olanı bir kere bile kazandığımı hatırlamıyorum. Hala dıgı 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 dın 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 dın. Tuttum Ronaldo, Ronaldo maşallah deyin. Ronaldo maşallah ya. Onu Ronaldo tutamazdı, itiraf edin bakın. İtiraf edin, hakkımı yemeyin. Hakkımı yeni vururum vallahi yerim. Sen lan bur yıkarım buraları, adamın dert ben lan. Uzatmalar ya gidecek tabi. Orada da biz bir gol yiyeceğiz öyle bir güzel. Mis gibi abi, mis gibi, öyle bir gol yok hayatta. Tamam, benim ultim var, uzatmalarda tekte alırım bu manyakları. Uzat uzatmalar böyle asist böyle. Poverty. Atlayıp kafasına Hacı Mahmut abi. Aha biz kaybettik. Vaaay! Man benim man man benim man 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 benim man man benim man. Bum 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 teyze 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 teyze. Bum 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 bing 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 bang. Ulti olsaydı Shelly onları yemişti. Nasıl attı ben demedim Allah. Aa, ben dedim ha. Ben dedim uzatmaları giderse ben kaybederim.
Tamam, şimdi pro olduğum bir karaktere geçelim mi? Bence bununla alırım abi bak. Şimdi akslar tamam. Tamam mı? Hı, her şey. Aa, burada her şey varmış la. Ben bilsem var ya. Ama hızı. Ya bunu kalkan yapak, canı az zaten. Bir gırçık bir şey. İki vuruyor tak diye ölüyor. Ondan doşlaman lazım. Ondan menzili uzun. Ondan ondan Piper gibi. Jesse'nin babası yani sonuçta. Ne beklenecek? Bum bum geliyorum. Bu kostümün niye atış efekti yok? Var da o pahalısının var. Yani. Uf Larry Lovely, çok güzel oynuyorsun. Sigma Sigma boy, Sigma Sigma boy, Sigma Sigma Sigma. Sigma Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sigma Sigma boy, Sigma boy. Oh, dünyanın en kötü ultisi nasıl atılır? Şov şov şov. Hepsi Yusuf Gamer-oyunda. Da yayında sıfır sıfır bir. Saat altı sıfır sıfır bir ne yapıyor benim? Ya niye ölüyorum? Allahu Ekber! Malum bugün bayram. Ne bayramı, bayram mı kaldı çocuklar? Giyinin. Bayramı yirmi gün geçmiştir ama hala babam bayramı mübarek olsun diyordur. Baba ne oluyor baba? Sigma Sigma boy. Allahu Ekber Sigma dört canlı Sigma. Sigma Sigma boy. Sigma boy Sigma boy. Sigma Sigma boy. Uf. Erkek ya. Abi bana bir ulti ver azıcık kuzu diye. Bana bir ulti verir misin Nitta? Nittacık. Tamam abi, bir kere vurayım, bir kere bir kere vurayım. Bibi attı da, Bibi attı da, Bibi attı da. Sayıyor back to power. Attı Bibi. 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 Attılar. Sigma Sigma boy. Uf. Kaybettik. Bitti. Bir maç kazanarak mücadeleyi bitirdik. Evet. Bu videomuz bu kadarlık olsun arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve kulübe de girmeyi unutmayın. Bakın ismi bu. Girersiniz inşallah. Kıdemli üye hediyemiz. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.